Merhaba, hoş geldiniz. Bu hafta da Gerçek Ekonomi programıya karşınızdayız. Her zamanki gibi Güldem Atabay'la birlikte yapıyoruz programı. Güldem Hanım merhaba.
Merhabalar Semih Bey.
Nasılsınız?
Vallahi iyiyiz işte, yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede bir deli bir taş attı kuyuya. Bütün A K P'liler çıkaramıyor aslında, taş atan da kendileri ama işte o tartışmaları izliyoruz.
Evet.
Siz nasılsınız?
Biz de biz de o tartışmayı izliyoruz. En son dün akşam Habertürk'te Nurettin Canikli e, yine bu aynı konu üzerinde açıklama getirdi. Esasında burada e, C H P bayağı gündemi belirleme e, şeyine kavuştu. Uzun sürede, yani kısa da sürmedi esasında. Sürekli o konu üzerine gidiyor. E, iktidar cephesinden de farklı isimler. Bir gün Merkez Bankası Başkanı, bir gün Ekonomi Bakanı, bir gün Nurettin Canikli, bir gün Cumhurbaşkanı ve bugün en sonunda e, birkaç dakika önce belki de bu yayın çekmeden önce Devlet Bahçeli. İktidar cephesi de bu yüz yirmi sekiz milyar dolar, yani Merkez Bankası rezerv meselesini açıklamaya, anlatmaya, insanları ikna etmeye çalışıyor. Siz e, şu anki e, maçın skorunu ne olarak görüyorsunuz? Nasıl gidiyor? Kim önde?
Kim önde? C H P önde. <laughs> Halk önde diyelim. Çünkü gerçekten yüz yirmi sekiz milyar dolar hikayesi çok büyük bir skandal, çok büyük bir yokluk. yüz yirmi sekiz milyar doların hani parasal değeri karşılığının ötesinde e, sizin de çok iyi bildiğiniz gibi Türkiye ekonomisini çok savunmasız e, bırakan bir yokluk. Rezervlerin eksi kırk dokuz, eksi elli milyar dolardı swaplar hariç nette olması. Neden? İşte önümüzde A B D enflasyonunun Nisan-Mayıs aylarında zirve yaptığını, hatta devam ettiğini, on yıllık tahvil faizlerinin yüzde iki ve belki biraz üzerine gideceği bir dönemde T L ve diğer gelişmekte olan para piyasalarında inanılmaz bir kur baskısı ya da baskı olacak. Dolar endeksinin şimdiki bugünlerdeki sakinliği geçici olduğunu düşünüyorum. Arkasından biz faiz indirmeye başlayacağız büyük ihtimalle. Bunun T L üzerindeki etkileri olacak ve e, çok bambaşka hani bir açıdan, tabii ki ekonomik bir açıdan kısa vadeli borçlar, döviz borçları yükseliyor. Önümüzdeki dönem on iki ayda yaklaşık yüz doksan milyar dolar borç ödemesi var. yirmi beş otuz milyar buna e, cari açığı koyarsak iki yüz milyar doların üstünde ödemeler var. Hani kısa vadeli borçların rezervleri oranı e, oldukça düşmüş oluyor şu durumda gibi çok daha yüz yirmi sekiz milyar doların ötesinde riskler var. Yani sorduğunuz soruya gelince yapılan açıklamalar içinde yani elle tutulur olan sanıyorum e, yeni Başkan Kavcıoğlu'nun ilk yaptığı açıklama bir protokolden bahsetmiş olması. O bir somut açıklamaydı. Daha sonra bu e, protokolün de aslında e, zamanını doldurduğu, hatta işte başka bir yönetmelikle e, ya da iptal edildiği ortaya çıktı ama hani zaten bunun artık önemi yok ama usulsüzlük olduğunu da, hani yolsuzluk olup olmadığı hala meçhul ama usulsüz bir e, şekilde yapıldığında da ispatı oldu. Arkasından ikinci elle tutulur açıklama e, Hazine Maliye Bakanı Lütfi Elvan'dan geldi dün itibariyle. Orada da e, her ne kadar usulsüzlük yoktur, yolsuzluk aramak doğru değildir dese de e, aslında işaret ettiği, ben Kasım'dan beri bu işlemleri yapmıyorum. E, İki önceki ya da üç önceki başkan Murat Çetinkaya bunlara onay vermemeye çalıştığı için görevinden alındı. Murat Uslu gelen e, Merkez Bankası Başkanı, biz hepimiz işte Temmuz'da gelmesiyle faiz indirimi için geldiğini sandık. E, o aslında bu işlemleri onayladığı için e, masasında kaldı diyerek e, Albayrak dönemine işaret etti. Şimdi hani bu e, danışıklı dövüşlü bir açıklama mıydı? Yoksa e, Ağbal gibi kısmen kendini Lütfi Elvan'ın da savunmaya çekmesi, korumaya alması, çünkü çok büyük bir e, skandal bu. Öyle bir açıklama mıydı? Ben cevabını bilmiyorum. Bunu zaman gösterecek. Ama onun dışında dün gece işte Canikli'nin yaptığı açıklamalar falan hiç elle tutulur bir tarafı yok ne yazık ki. Ya Bahçeli'nin yaptığı açıklamaya değinmiyorum bile.
Peki Canikli'nin birkaç şey...
<laughs>
Oh. <laughs> Biz Nurettin Canikli'den devam edelim. En azından e, daha şey. E şimdi orada dedi ki convertible olması lazım bir para biriminin, para biriminizin. E, insanlar işte farklı mekanizmalarla dolar talep, döviz talep edince biz bunu karşıladık. Doğru mudur bu? Böyle yani convertible demek e, Merkez Bankası'nın dolar isteyenlere vermesi demek mi kabaca? Yani bir para birimi böyle mi convertible olur?
Ya değil. Şimdi e, Merkez Bankası'nın döviz rezervleri e, elbette ki e, hani önemli son aşamada, son noktada işte bir Covid krizi gibi bir dönem olduğunda, bir küresel salgın olduğunda bu rezervleri e, dönem dönem e, kullanabilmesi aslında çok e, anlamsız bir yaklaşım değil. Ama işte bakıyorsunuz dünyada bütün neredeyse gelişmekte olan ülkelerin döviz rezervleri arttığı bir dönemde Covid'e rağmen e, Türkiye'ninki ciddi oranda azalıyor. Bu birinci farklılığı. Yani neden bu şekilde e, kullanılmış olsa bile dünyada her şey başka olurken niye bizde böyle oldu? O bir soru. İkincisi, vermek zorunda değil elbette. Neden değil? Çünkü sistemin e, bir garantisi, bir e, sigortası Merkez Bankası'ndaki rezervler. Normalde piyasa içinde alacak olan banka başka bankalardan gidip e, o günlük e, döviz işlemleri içinde bunları karşılayabilmesi lazım. Ve sonuçta biz biliyoruz ki hani o günlere geri dönersek ta iki bin on dokuz yerel seçimlerinden beri yaz aylarına dönelim geçen sene böyle anlamsız bir şekilde e, hani altı seksen beşte sabit kaldı. Hani grafiklerin pek sabit kalmadığını biliyoruz. Hani bir takım oynaklıklar, en azından küçük hareketler oluyor. E, bu amaçla bunların satışa sunulduğu, e, oradan gelen herkese verildiği e, çok net. Üstelik, üstelik yine yani konvertibilitenin anlamı o değil. Eğer siz böyle bir müdahale edip yapacaksanız bunu geçici bir süre için, e, hani ekonomi literatürü bu, bunun sonsuza kadar sürdürülemeyeceğinin, sürdürülmeye çalışmasının büyük ekonomik ve finansal krizlerle, ödemeler dengesi krizleriyle sonuçlandığının ispat eden e, çalışmalarla dolu.
e, bunun bu şekilde yapılması, şeffaf olmayan bir şekilde yapılması, işte hazine üzerinden bir protokol yapılması, resmen e, para politikasına döviz yönetiminin hazineye teslim edilmesi ki bunun arkasında Albayrak ve ekibi olduğunu biliyoruz. E, şeffaf yapılmaması, e, bunların kamuoyuna açıklanmaması daha önceki dönemlerde olduğu gibi bütün bu konvertibilite tartışmalarının da ötesine geçiyor bence, üzerine çıkıyor. Ve elbette Merkez Bankası'nın e, görevi, zorunluluğu her gelene döviz vermek değil.
Peki yüz yılda bir euro dedi. E, yüz lira rahat mıyız? Bir daha yaşamaz mıyız?
<laughs> Vallahi Covid'in dördüncü dalgasındayız.
Biz göremeyiz zaten.
Hani beş, altı, yedi Covid, Movid, Covid olmayacağını bilemiyoruz. Dolayısıyla önümüzdeki dönemlerde bu tür e, ataklar, bu, bu tür saldırılar olacaksa her seferinde biz negatif reel faize dönüp oradan saçma sapan bir şekilde faiz enflasyonun altında kaldığı için bir de piyasaya para vererek, bir de döviz vererek insanların döviz talebini kışkırtmaya ya da e, desteklersek bu şekilde E, yanlış politikanın yüz yılda bir değil, çok sıklıkla ol, olabileceği gerçeğiyle karşılaşırız. E, sanıyorum o da bir e, yetersiz açıklamaların bir parçasıydı.
Tabii şeyi de belirtmek lazım değil mi?
Çünkü Covid nedeniyle olmadığı belli.
Evet, yani Covid döneminde hızlandı tabii ki rezervlerdeki ama Covid öncesinden başlamıştı esasında değil mi? Merkez Bankası rezervlerinde kazanma.
Tabii tabii, hani bu işi bilenlerin hemen aklıma yine Uğur Gürses geliyor, e, Kerim Rota geliyor. E, ilk daha yirmi otuz tabii ki e, Bürümcekçi geliyor, ekonomist olan. Dolayısıyla hani onların ilk yazdıkları, ilk bununla işaret ettikleri, ilk bunu izledikleri yirmiler otuz milyar dolarlar satışlar yapıldığında, hatta işte iki bin on dokuz e, yerel seçimler, bu İstanbul seçimi döneminde önce swap piyasasının kapatılması, bloklanması yabancıların gibi böyle bir takım yaratıcı finans teknikleriyle dünyada yeri olmayan e, ama hani böyle e, zihni sinir adımlarla bunların yapılmaya başlandığını biliyoruz. Hani neden bugün bu kadar konu oluyor? E, çünkü çok büyük bir yokluk var. E, ikincisi de bunun yansımalarını görüyoruz. İşte bu faiz indirdik, faiz arttırdık, faiz arttırmak zorunda kaldık, görevler değişti, değiştirilmek zorunda kaldı. E, Canikli bile kendi açıklamasında diyor, biz enflasyonun bu politika sonucunda yükseleceğini biliyorduk, e, arkasından da e, faiz artışı geleceğini biliyorduk. Yani bunlar aslında korkunç açıklamalar. O zaman niye yaptın? <laughs> Gerçekten niye yaptın? Hiçbir işe yaramadığını görüyoruz yani.
Savunmakta zorun. Evet. İşte savunmakta çok zorlanıyor iktidar bu şeyi, hamleyi. Zaten farklı açıklama da yapıyor. Yani e, o yüzden de tabii açıklama bir süre sonra çok e, tutarsız ve hani e, dediğim mantıktan gitgide uzaklaşıyor.
Komedi, evet.
Peki, evet. Peki şunu söyleyeyim, e, biraz da siyasi bir soru sorayım. Esasında işte Berat Albayrak döneminde yaşandı bu operasyon esası itibariyle. Şu an için e, tabii başkan değişti, ne olacak bilmiyoruz. E, ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, bunu gündeme daha önce de getirmişti ama daha düşük dozda getirmişti. Şu anda çok daha yüksek e, tem, yüksek bir dozda getiriyor gündeme ve esasında karşılıklı buluyor. E, Naci Ağbal'ın görevden alınması e, C H P'nin bunu gündeme getirmesine ve gündem daha çok kalmasına mı sebep oldu? Çünkü sonuçta Naci, Kasım'da gitmişti Albayrak. Kasım'dan, hatta daha öncesinden de gündeme geldi ama Kasım'dan sonra da bu yoğunlukta gündeme gelebilirdi ama gelmedi. Şahap Kavcıoğlu göreve gelmesiyle birlikte tekrar esasında dört beş önceki tartışmaya döndük. Neden? Bunun zamanlamasından da hani iktidar Merkez Bankası Başkanı değiştirdiğinde böyle bir şeyin tekrar bu kadar çok gündeme geleceğini tahmin etmemişti herhalde.
Ya get,
Eskimişti esasında konu biraz. Özellikle ekonomistler için zaten konuşulmuştu ve kapanmıştı yüz yirmi sekiz milyar dolar.
evet.
Bu bilenmişti yani.
Ya kapanmıştı, cevabı yoktu ama bence e, hani politik, sizinle geçen hafta konuştuğumuz gibi hani bu Merkez Bankası'nın e, kurumsal olarak yapısına zarar veriyor ama zaten <laughs> Merkez Bankası'nın kurumsal olarak bir e, yapısı kalmadı aslında.
Yani.
Hani o, o öldürüldü, o bit, bit, bitirildi. E, bunun bu şekilde bence slogan olarak kullanılması, cevabı açıklanana kadar, bu zararın açıklanana kadar ne şekilde oldu bence önemli ve gerekli. Hani neden bunu e, benim tabii şahsi fikrim C H P bu şekilde etkin bir şekilde gündemde tutabildi? Çünkü ne oldu? İşte biz yaz aylarında döviz satışlarıyla bu şekilde bu yanlış, e, bu arka kapıdan satma döviz politikasıyla kurun e, baskılandığını gördük. Kur baskılandığı sürece bizim e, Türk halkımız bu kadar fazla sorgulamıyor e, neyin neden nasıl yapıldığını. Arkasından bir kur hata geldi ve hızla işte Naci Ağbal, eski ekip gitti, Naci Ağbal geldi, faiz artışı oldu. Hop işte yine sekiz ellilerden yedinin hatta biraz altına kadar indi. Yine sorgulanmadığı bir dönem oldu ve o dönemde de genel beklenti işte Ağbal'ın en az bir sene kalacağı, faizi düşürmeyeceği ve doğru bir takım iletişim yöntemleriyle para politikasındaki akılsızlığı biraz e, erteleyeceğiydi en azından. Sonra çok beklenmedik bir görev değişimi olunca zaten hani orada her şey kontrolden çıktı. Bir faiz indirimi gündeme geldi. E, Ağbal'ın neden gidişi sorgulandı. Arkasından yeni Başkan Kavcıoğlu'nun faiz yüksek kalacak açıklamaları ilk e, faiz toplantısında, P P K toplantısında faizi hakikaten tutmasıyla e, faiz değildiyse bu neden diye o gözler tekrar yüz yirmi sekiz, yüz yirmi sekiz milyar dolara döndü. Kamuoyu desteği de geldi buna. E, çünkü artık sekizin üzerinde çıkmıştı T L dolar ve insanlar bunu ceplerinde enflasyon olarak ve can e, acısı olarak hissetmeye başladılar. Yani yeni yeni örtüşüyor ekonominin e, acil gündemiyle böyle bir söylem sanıyorum.
Evet.
Karşılık buluyor yani halktan şu anda.
The Economist, The Economist öyle bir makale yazmıştı. Hatta reklam yapayım mesela. Ekonomide Emrah Rafçı da bunu makaleyi analiz etmişti. Erdoğan'ın kendi kalesine attığı en kötü gol diye herhalde öyle yani, değil mi? Hem döviz atarı hem de yüz yirmi sekizin tekrar gündeme gelmesi. Ee, peki buradan şeye geçersek, evet buyurun, buyurun, buyurun tamam Güldem Hanım.
Ya evet. Tabii. Yok yok yok. Yok. Ya öyle yani diyecek ekstra bir şey yok.
Bu,
Hakikaten öyle. Kendi minikleri dalı kesmiş oldular. Ee, o, yani yanlış bir strateji oldu. Çok büyük, majör hata, ölümcül hata oldu yani.
evet, çok, evet, evet çok büyük majör hata. Buradan biraz da şeye geçersek e, hem yaz döviz gelirinin için beklediğimiz yaz aylarına ve Covid'e. Şimdi Covid'de Türkiye'nin durumu malum zaten yani esasında Merkez Bankamızın dünyadaki başarısızlığı kadar büyük bir başarısızlık var Covid'de.
Dünyanın çok, yani bir neredeyse her ülkeden daha kötüyüz. E, şimdi bu durumda yaz ay, yaz da geliyor. Artık geldi sayılır. Hatta erken rezervasyonda değil, rezervasyon tarihi geldi neredeyse. Rusya ya da Ukrayna sebebiyle ve başka sebeplerden dolayı zaten kötüleşti aramız ve bu, muhtemelen bunun da etkisiyle Türkiye uçuşları zaten azalttı. Yani neredeyse sıfırladı. Hatta bir Ağustos'a kadar bunu uzatılacağı da söyleniyor. Şu an yanlış hatırlamıyorsam bir Haziran'a kadar, on beş Haziran'a kadardı. E, şimdi Rus turistlerden de e, muhtemelen bir azalma e, ihtimali söz konusu. Bu durumda bu turizm gelirlerinden bizim için e, oradan da bir darbe yeme ihtimalimiz var mı? Beklediğimiz dolar gelirinin, döviz gelirinin gelmeme ihtimali.
Ya var. Şimdi geçen sene ne olmuştu? Üçte birine inmişti. Yaklaşık on milyar dolarlık yanlış hatırlamıyorsam bir turizm geliri elde edebildik ki bunun otuz milyar dolar civarı olması gerekiyor. Normal şartlarda işte artı eksi yüzde beş fark ediyor. Bu sene beklenti neydi? Bir, Avrupa tarafındaki aşılamaların hızlı, daha beklenenlerin hızlı gitmesiyle en azından o tarafta işte bu aşı pasaportlarıyla beraber bu tarafa geleceğini düşünüyorduk. Türkiye'deki yavaş gidişatı da göz önüne alarak en azından bu erken rezervasyonlarla Mayıs-Haziran aylarında başlayan turizm sezonunun işte Kasım'a kadar, muhtemelen bir sonraki dalgaya kadar aşılamanın da olmadığını düşünürsek bir turizm geliri yaratacağını, dokuz milyar on milyar doların da yüzde otuz kırk en azından benim tahminlerim öyleydi, üzerine çıkacağını düşünüyor idik, idim. E, bence şimdi o bile e, şüpheli. Çünkü neden? Türkiye'nin belli ki Kasım ayına kadar aşılama sürecini e, tamamlayamayacak. Ee, Rusya olayı ciddi. Her ne kadar işte ben bugünlerde gördüğümde hatırlamıyorum ama Rus turistlerin yüzde altmışı yine de Türkiye'ye gitmek istediklerini beyan ediyorlar. Etmiş yapılan bir ankette. Ama e, Rusya devleti muhtemelen buna izin vermeyecek. Bunun tabii sadece Covid'le bağlantılı değil, hani Türkiye, Ukrayna, Rusya ilişkileri arasında da değerlendirmek lazım. Dolayısıyla A B D ile ilişkiler. E, bu da bir politik darbe aslında uçak olayı sonrası gibi. Ee, Avrupa tarafındaki aşılama hızı, hani Fransa'nın, İtalya'nın, e, İspanya'nın, e, Almanya'nın dahi geldiği aşama e, belli. Dolayısıyla o taraftan da turizm kaynağı geliri biraz sıkıntılı olacak. Yani bu sene geçen seneyle aynı performansı yakalarsak sanıyorum iyi olacak. Altına düşersek e, bayağı sıkıntılı olacak. Üzerine çıkma potansiyelini çok ciddi olarak göremiyorum ben artık. Uzun lafın kısası.
E, peki uzun lafın kısası, şimdi zamanımız azalıyor.
<laughs>
Yurt dışı, yurt dışı üfe açıklandı bugün. E, tüik yurt dışı üfe rakamlarını açıkladı.
Hı hı.
Ne diyorsunuz? Oldukça yüksek çıktı yurt dışı üfe.
Ya aylık yüzde yedi kırk beş çıktı. Senelik olarak da otuz üç nokta ikiye çıktı yanlış hatırlamıyorsam e, detaylarını. Bunun anlamı ne? İşte yurt dışına ihracat yapan, yurt dışına satış yapan e, buradaki yerli firmaların maliyetlerinde önemli bir artış demek. Bu artış neye bağlı? Tamamıyla A B A L sonrası dönemdeki e, T L'nin değer kaybına bağlı. Üretim maliyetleri o tarafa yansımış durumda. Bu da ihracattaki bu yakalanan ivmenin kolay kolay sürdürülemeyeceği anlamına gelebilir. Çünkü bir taraftan Avrupa ekonomisi Covid sebebiyle sıkıntılar yaşıyor, yaşayacak beklenenin ötesinde. Diğer tarafta bizim maliyetlerimiz artıyor. Halbuki geçen sene de otuzların üzerine çıkmıştı yine T L'nin değer kaybına bağlı olarak. Ama Ocak-Şubat aylarında T L işte değer kazandığı süreçte yaklaşık yüzde üç buçuk dört gibi de e, bu maliyetler gerilemişti. O sayede de biz e, iki haneli artışları zaten yakaladık. Şimdi Mart böyle, Nisan'da yedi kırk beş olmasa bile aylık muhtemelen bu civarlarda bunun yarısı kadar bir artış daha olacak. Yani ihracat tarafı da sorunlu. Bugün Beyaz Eşya Derneği'nin açıklamaları vardı. yüzde otuz bir e, üretici fiyatları var. Biz iç piyasaya yüzde yirmi gibi bir zam yapmak zorunda kalacağız diye. Yani nereden <laughs> bakarsak bakalım Türkiye çok büyük bir e, ekonomisi sıkıntı içinde, kıskaç altında ve hani bu eşittir gerçekten kötü yönetim. Hani başka açıklaması yok.
Evet. Ama her yerden enflasyonun yükseleceği sinyali de geliyor değil mi? Yani
Evet.
enflasyonun her yerde büyük sorun olmaya devam edecek. Son olarak e, biraz daha değişik bir konuya devam edelim. Bugün tüik çocuk istatistiklerini açıkladı.
Evet.
E, istatistiklere e, siz de baktınız, ben de baktım. E, birkaç tane gözümüze çarpan e, bilgi, e, data var. Onları analiz edelim. Onları konuşalım üzerine. Birincisi şu, çocuk nüfusu, Türkiye'de çocuk nüfusunun payı seksen beş yılın en düşüğüne gelmiş. bin dokuz yüz otuz beş yılında e, Türkiye'de çocuk nüfusunun toplam nüfustaki oranı yüzde kırk sekizmiş. bin dokuz yüz yetmişte e, kırk sekiz buçuk olmuş.
Evet.
doksanda kırk bir nokta sekiz. iki bin yirmide ise, ise yüzde yirmi yedi buçuk çocuk nüfusunun toplam nüfusu içindeki oranı. Bunun projeksiyonunda da sürekli azalacağı ve iki bin altmış yılında e, yüzde yirmi yedi kadar düşeceği öngörülüyor. Ne diyorsunuz e, bu konuda? Çocuk nüfusu düşüyor. Yani demografi değişiyor esasında Türkiye'de.
<laughs> Yani bu e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu üç çocuk doğurun lafının hiçbir şekilde kale alınmadığını <laughs> hani bir şekilde gösteriyor. E, ama tabii hani o işin şaka tarafı, ötesine bakarsak istikrarlı bir şekilde doğurma hızının azaldığını e, hani ve Türkiye'nin o anlamda e, daha doğu toplumundan daha böyle batı toplumuna bir geçiş sürecinin e, ilerlediğini görüyoruz. Hani nehir o tarafa doğru akıyor. Detaylar içinde hani önemli bilgiler var. İşte eğitim oranlarıyla ilgili bilgiler var.
Evet.
Ee, orada okul oranı artıyor. Okul bitirme oranı artıyor. Özellikle ortaokul yüzde doksanların üzerine çıkmış durumda. O olumlu bir gelişme. Ama on beş on yedi yaş grubunun da yaklaşık yüzde on altısı, yüzde yirmiye yakınının biz e, istihdam piyasasına girdiğini ve okumayı daha ileri okumayı bıraktığını görüyoruz. Çocuk evliliklerinin, kız genç çocuk evliliklerinin düştüğünden bahsediliyor. E, bunu ben hani E, sorguluyorum açıkçası gördüğüm rakamlarla ya da gördüğüm haberler içinde e, genel olarak basında. Bir taraftan da çocuk doğumlarının ya da çocuk ölümlerinin, bebek ölümlerinin azaldığı gerçeği var. Bu da tabii sağlık sisteminin gelişmesiyle e, işte bilinçli beslenme vesaire gibi bir takım politikalarla ilerlediğini gösteriyor. Yani çok e, çok çok böyle trajik e, ya da dikkat çeken rakamlar yok. Az önce sizin bahsettiğiniz bence önemli rakam. Çocuk nüfusu toplumun payı içinde azalıyor. Hani bu da bu trendde devam edecek gibi gözüküyor. Yani bunun ileride sosyal güvenlik sistemi üzerindeki yüklerini, e, işte üretim, eğitim, e, eğitim sisteminin çok daha özel ve dikkatli yapılması gerektiği, çünkü nüfus azalıyor. Yani bütün bir takım politikalar oluşturulması gerekiyor. O politikaların arkasını ya, bu, ya da bu rakamların arkasında herhangi bir politik değişiklik, politika değişikliği henüz göremiyoruz bu iktidarla.
Evet. Çok teşekkür ederiz Güldem Hanım. Bu hafta da bitirdik yayını.
Ben teşekkür ederim.
E, gündemi konuştuk.
Ben teşekkür ederim.
E, haftaya e, tabii ayın sonu geldikçe veri de azalıyor malum. Ay başlarında daha ilk on beş gün daha yüksek, daha çok.
Türkiye'de hikaye bitmez. <laughs>
Evet, daha sağ olsun Nurettin Canikli çıkıp konuştu. Bizim yayını kurtardı. <laughs> Yoksa ne konuşacak? <laughs> Bir şey buldu.
Ve Bahçeli'yi de konuşabilirdik. <laughs> Bir şey bulurduk mutlaka.
Evet, doğru. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Ederiz. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.